Selam herkese, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Sizlere bugün daha önceden biliyorsunuz Among Us hilesi videosunu çekmiştim. Nulls Brawl çekmiştim. Şu anda da biliyorsunuz arkadaşlar çılgın mod vardı Brawl Stars'ta, işte Barley çılgın şeyler yapıyordu, Dynamike çılgın şeyler yapıyordu. Bugün size onu nasıl indirebilirsiniz onu anlatacağım. Diğer adıyla Rebrawl nasıl indirilir onu anlatacağım. Bu ise Halil, şu anda adını tam hatırlamıyorum. Halil diye bir arkadaşımızın ya da Hamza olabilir. Onun isteğiyle yapıyorum. Nulls Brawl'ı indirememiş. Ben de Rebrawl'u indirmesini tavsiye ettim. Şimdi arkadaşlar şuraya Rebrawl yazıyoruz. Rebrawl Mods da yazabilirsiniz. Hemen şöyle Rebrawl GG diye bir sayfaya giriyor. Bu arada Rebrawl'un iki tane şey var. Birincisi işte çılgın olan, ikincisi normal. Ben bugün size çılgın olanı indireceğim. Burada evet, şu mavi tuşa şey yapıyorsunuz. Ondan sonra Android ve iOS şeyleri için ayrı şeyler var. Daha doğrusu iOS için şey yok. Sadece Android için bu. Mods App'a basıyoruz. Buradan da tamama basıyorsunuz. Ve ayrıntılardan dosyayı hemen <clears throat> bakabiliyorsunuz ne zaman indirildiğini. İndirildiğinde de ben yani orada onu tıklıyorsunuz. Onu yükleme şeyini hallediyorsunuz. Ondan sonra Rebrawl size indirilmiş oluyor. Ben size hatta şey yapayım. Bekleyeyim sizin için. Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hangi hilenin çekimini istiyorsunuz onu da belirtin. Bu arada Among Us şey hilesini bulabilirim herhalde. Among Us Imposter hilesini bulabilirim. Eğer bulamazsam da artık başka hilelere, başka videolara bakacağız artık. Şu anda yüklenmesine çok az kaldı. Bu arada hemen durduruyorum şeyi. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu an 15 abonedeyiz. Bu arada 25 abonede bir Discord sunucusu açacağım. Ondan sonra da orada sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Bu arada hemen başlatıyorum.
Bu arada hastayım arkadaşlar. Sesim boğuk geliyorsa kusura bakmayın. Evet, yüklendi gibi. Yüklendi, evet. Şimdi şuna basıyoruz. Ondan sonra bilinmiyor, uygulama hazırlanıyor. Bekliyorsunuz. Bu birazcık uzun, uzun sürebilir. Onu da söyleyelim. Eğer sürmezse eğer böyle şey yapmazsa iptal deyip tekrardan şey yapın. Burada yükleye basıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar eskiden X Recorder diye bir şey kullanıyordum. Çok kötüydü. Ben de Mobizen'e geçtim. Mobizen'de daha iyi ses kalitesi var. Evet. Bu arada yakın Edgar videosu atacağım. Spoiler da vereyim. Edgar arkadaşlar Brawl Stars'ın 8. gününde gelebilir. Yani 8. Brawl Days hediyesi olarak verilebilir. Bunu da söyleyeyim. Yoksa 13. de. Bu arada 13. de eski Brock diye bir skin de gelebilir. Ricochet'e geldiği gibi. Ama gelmezse Edgar gelecek. Bunu da söylemiş olayım. Yani merak etmeyin. Evet, yükleniyor burada. Bayağı uzun yüklenmesi. Yüklendikten sonra da zaten oynayabilirsiniz. Yükleniyor. Şu an çok uzun bir yüklenmesi var. Çünkü görmüşsünüz orada sizde 130 MB falandı. Hemen aça basıyorsunuz ve oyununuzu güzel şekilde oynuyorsunuz. İyi oyunlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ha, kafanıza takılan bir şey mi oldu? Bir video önerin mi var? Hemen yorumlarda yazabilirsin. O zaman iyi günler.